Günaydın Damla. Ha, günaydın Deniz Bey. Sağlık Bakanlığı yazılımının beta aşamasının sunumunu yapacağız size bugün. Müsait misiniz? Ya Damla acayip yoğunum. Daha şimdi bir toplantıdan çıktım. Barutçu gemiciliğin kullanıcı arayüzünü yazmam lazım. Onu bile yetiştirebilecek gibi görünmüyorum. E kullanıcı arayüzünü Yalın Bey ile Defne yazmıyorlar mıydı? Yazıyorlardı. Yazıyorlardı ama o kadar meşguller ki kendileri bitmişler bana kaldı. E, i̇sterseniz onlar çok meşgul oldukları için ben size yardım edebilirim. Yani birlikte bitirebiliriz. Gerçekten mi? Hı. Yapar mısın bana bu Tabii ki yaparım. Ya en fazla sağlık bakanlığı yazılımını bitirmem gereken kısmını akşam yaparım. Yani eve iş götürürüm ama sorun değil yani sizin için yaparım bunu. Damla çok teşekkürler ya süpersin. Ne demek siz isteyin yeter. E o zaman hadi gidip birlikte çalışmaya başlayalım barutçuların yazılımına. Sizin odada mı çalışırız? Olur. Ha, ya da dur şöyle yapalım. Sen şimdi sağlık bakanlığının işini bitir. Sonra bana sunumunu yaparsınız. Ben de o sırada hastane işlerini hallederim. Akşam da barutçuların işini evine götürürsün. Evet ya süper plan. Vallahi böyle olunca hepsi yetişiyor Damla. Gerçekten çok teşekkürler ya. Hastane işi de aradan çıkacak. vah. Şimdi hem barutçuların işi üzerime kaldı. Hem de Deniz gitti öyle mi? Aferin Damla. Super, plan, O mój, ya! <laughs> Ezgi. Zampara filozoftan bir saptama daha. Nefretten daha acıdan bir şey varsa o da kayıtsızlıktır. Efendim Tekin. Daha ne kadar beni görmezden gelmeye devam edeceksin? Öyle mi davranıyorum? Ezgi. Efendim. Bak günlerdir benden kaçıyorsun. Ama konuşmamız lazım. Biliyorum çok büyük ayıp ettim sana. Ama sen de beni hiç dinlemedin. Çok kızgın olduğumu biliyorum. Ama beni dinlemek zorundasın. Ya gerek yok. Kaçtığımdan değil. Gerçekten gerek yok. Geçti gitti işte koşar. Ezgi ben gerçekten çok pişmanım. Ama böyle olmaz. Konuşmamız lazım. Benim senden adam akıllı özür dilemem lazım. Tekin tamam. Ben özrün dilemiş sayıyorum. Hı? Hem sen bana çok büyük bir iyilik yaptın. Özle falan gerek yok. Büyük bir iyilik derken? E seninle evlenmeyince Deniz'le tanışmış oldum. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Evet. Anlat bakalım. Ne anlatacakmışım? Kaç gündür niye surat yaptığını anlatacakmışsın. Hadi canım. Evet canım. Vallahi sen illa benim canım yanacak. İlla bir tekim olayı daha yaşayacağım. İlla bir zamparaya aldatılacağım diyorsan... ...benim sana anlatacak hiçbir şeyim yok. Sen bana trip atıyorsun şimdi? Fakültenin mezunlar gecesinde de yeni sevgilinle mi geliyorsun? Nereye gidiyormuşuz yeni sevgilimle? Ne haber güzelim? Yine bütün hayranlarını etrafına toplamışsın. Sen de boş bırakmaya gelmiyor arkadaşım. İyidir canım, senden ne haber? İyi, biraz içeride işlerim var. Nereye gidiyoruz hakikaten? Gitmiyoruz, bizim fakültenin eski mezunların gecesi oluyor her sene onu diyor Gökay. ama biz gitmiyoruz. Niye eğlenceli değil mi? Eğlenceli de yani. Ee... <laughs> Bak benim içeride biraz işlerim var bunu cumartesi bizim evde baş başa konuşalım tamam. Hı. Evde baş başa nedir Deniz? Ya sevgililer böyledir birbirlerinin evine gelir gider. Ne var bunda? Deniz! <laughs> ya tamam şaka şaka. Aras Teknoloji'nin geleneksel bir mangal partisi var da... ...onu bizim bahçede yapıyoruz bu cumartesi. Sen de benim özel davetlimsin arkadaşım. Ha. Tamam, olur arkadaşım. 2 yıldır kızı bir yemeye çıkaramayalım. Adam bir haftada ev diyor. Baş başa diyor ya. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.